Evet, yine bir pazar günü. Yine biz.
Harley Davidson'ımızla gezmeye çıktık.
<laughs> Yok ya. Harley'de bu kadar keyif alamazdık bence.
<laughs> Bence de.
Aynen. Merhaba arkadaşlar. Havalar güzelleşiyor. Baharla birlikte her şey daha güzel olacak, inanıyoruz. Bazı aksilikler oldu başımıza gelen. Az sonra bir kenarda bir yerde oturup size bunları anlatacağız. Bakkala gidiyoruz şimdi. Görüşürüz. Bay bay.
Evet.
Evet, merhabalar arkadaşlar tekrar.
Merhabalar.
Geldik sahil bölümümüze. Bir pazar geçiriyoruz. İyi pazarlar Uğur Bey.
İyi pazarlar, iyi istirahatler.
Aynen.
Pazar günü tatil olan kişilere iyi istirahatler. Çalışıyor da olabilirler tabii insanlar.
Evet, mikrofonlarımızı almadık.
Aynen.
Dalga sesleri var. Sessiz bir yerdeyiz ama inşallah ses kalitesi güzel çıkar.
Güzel çıkar muhtemelen ya.
Ya son videodan beri bayağı bir
Evet, bazı atraksiyonlar yaşadık.
atraksiyonlar yaşandı. Ondan evvel şunu söylemek istedik. Batuhan gitti. Önce Batuhan geldi. Hani o dönemde de bir ufak bir şeyler çektik aslında ama onları da paylaşmadık.
Evet.
Onun gidişiyle birlikte böyle bir karışıklıklar falan oldu. İstersen Batuhan'dan anlat.
Evet, Batuhan oğlum biliyorsunuz. Yurt dışında yaşamaya karar verdi. Şimdi Asya bölgesini geziyor. Şu anda Sri Lanka'da çekimler yapıyor. YouTuber'lığa başladı. Batuhan İlduz kanalının adı. Orada şu anda çekimler yapıyor. İşte bu ayın 12'sinde aşağı yukarı neredeyse bir aydır orada hemen hemen.
Nerede şu anda?
Sri Lanka'da Ahangama bölgesinde. Oradan Tayland'a geçecek ayın 12'sinde. Onların çekimlerini yapıyor. Parça parça yayınlamaya başladı. Ondan sonra o gitti, onu uğurladık. Ondan sonra dükkanımızda bir olumsuzluk oldu. Şöyle ki, şimdi bizim dükkanımız metrekare nedeniyle 50 metrekarenin altında olduğundan dolayı biz ilk açarken belediye bize şeyi vermedi. Kafe ruhsatı vermedi 50 metrekarenin altında olduğu için. Dediler büfe ruhsatı verelim. Siz yine oturma yerleri koyarsınız. Hani bize bir şikayet olmadığı sürece biz kimseyi herhangi bir şeyde zorlamıyoruz. Yani şundan dolayı büfelerde oturma yeri kanunen gözükmediği için, masa sandalye gözükmediği için. Biz açtık, 1,5 senedir masa sandalyelerimizle hizmet veriyorduk.
Ama bundan bir ay evvel aşağı yukarı bu Karaburun bölgesinde iki esnaf birbiriyle takışıyor. Birbirlerini şikayet ediyorlar. İşte CİMER'e kadar işler uzuyor. CİMER'e uzayınca belediyeye yansıyor. Belediye de en sonunda diyor ki madem öyle kardeşim bütün ruhsatları kontrol edin. İş yerlerinin ruhsatı neyse ona uygun hareket etsinler. Onun üzerine de bize de benim gibi Mordoğan Mahallesi'nde biz 7 esnafız. Büfe ruhsatı olan. Bizlerin masa sandalyelerinin kaldırılması 15 gün içinde tebligatı yapıldı. Biz 15 gün masa sandalyelerimizi kullandık. Tam son günü masa sandalyelerimizi kaldırdık. 18 Şubat'tı. 18 Şubat'tan beri de masa sandalyelerimiz yok. Bu tabii biraz moralimizi bozdu. Çünkü işlerin düşmesine neden oluyor. İnsanlar haklı olarak gelip bir oturup bir kahve, yanında bir waffle yemek istiyor, hamburgerini oturup yemek istiyor. İllaki evine götürüp veya iş yerine götürüp yemektense orada oturup tabakta güzel servisinin yapıldığı bir şekilde oturup yemeğini yemek istiyor. İşte aileler geliyor çocuklarıyla birlikte bir waffle oturup yemek istiyorlar. Olmuyor. Herkese anlatıyoruz tabii bu mevzuyu. İşte bundan bundan dolayı oldu diye. Bu da biraz canımızı sıktı, moralimizi bozdu, şevkimizi kırdı. Yani ayın 18'inden beri, aslında ayın 3'ünden beri, Şubat'ın 3'ünden beri tabii bu olay ayyuka çıkınca keyifsizleştik. Gün geçtikçe, tabii gün geçtikçe hele ki masa sandalyeler ayın 18'inde kaldırıldıktan sonra böyle dükkana gidiyoruz, biz de keyifsiziz arkadaşlar.
Yaklaşık bir ay olmuş yani, geçmiş bile. Hı hı. Ya kapatmaya kadar düşünüyoruz yani hani hala bile bazen evet kapatanlar da var.
Evet, yani bazı arkadaşlar kapatıyor dükkanlarını. Çünkü masa sandalye olmadığı zaman müşteri gelmiyor.
Çok üzücü.
Müşteri gelmediği zaman işler düşüyor. Kirayı çıkartmak zorlaşıyor falan. Dolayısıyla bazı arkadaşlar, bir iki arkadaş kapatıyor. Bir iki arkadaş yeniden mesela bir çay ocağı şeklinde olan bir büfe vardı. Oraya genelde inşaat işçileri falan arkadaşlar gidiyorlardı. O abi şeye çevirdi. Kıraathaneye çeviriyor ruhsatı. Hiç yoktan yere şimdi 60 bin lira ruhsat parası ödeyecek. Ödeyebilen var, ödeyemeyen var. İşte ödeyemeyenler kapatma noktasına geldi.
Ödeyemeyen var tabii.
Bir arkadaş kesin kapatacağını söyledi. Bir başka arkadaş yerini değiştiriyor. Yani dükkanını kapatıyor, başka bir bölgeye taşıyor dükkanını.
Sıkıntılı bölge, sıkıntı.
Taşımak da sorun değil. Şöyle bir sorun, ruhsatı nakil edemiyorsunuz.
Aynen.
Mesela biz duyduk, ben mali müşavirim mesela Gaziemir'de benim. O dedi, abi dedi işte maliyeye nasıl dilekçeyle başvuruyorsun, iş yerini naklediyorsun. İş yeri ruhsatını da aynı şekilde başvuru yapıp nakil alabiliyorsun. Ama bizim ilçemizde Karaburun'da belediyenin aldığı karar neticesinde böyle bir şey yokmuş. Dükkanını yan dükkana bile taşısan buradaki ruhsatını iptal ediyor. 1,5 sene evvel 640 lira, 620 lira, yalan olmasın 600 küsür lira, 640 liraydı hatırladığım kadarıyla bir ruhsat bedeli ödemiştik büfe için. 1,5 sene sonra şimdi büfe ruhsat bedeli 45.000 lira arkadaşlar. O zaman biz eğer kafe ruhsatı alabileceğimiz bir dükkana geçmiş olsaydık 50 metrekarenin üstünde 4500 liraydı kafe ruhsatı.
Hı hı.
Şu anda ne kadar?
Aynen öyle.
187.500 lira. Yani dolayısıyla bizim gibi küçük işletmesi olup günü kurtaran işletmeler, evinin geçimini sağlayan işletmeler için 187.500 lira 200.000 lira neredeyse arkadaşlar. Yeni bir mekana geç. Oranın depozitosunu ver, yeni kira artışları, işte emlakçısı var, dekorasyonu var, boyası var, badanası var, bilmem nesi var. Bir de üstüne üstlük 187.500 lira da o A4 kağıdına ödeyeceğim para var. Ha, belediye şunu diyebilirdi. Kardeşim büfe olarak yine taşımak istiyor musun başka bir yere? Küçük bir yere taşımak istiyorsun atıyorum. Masa sandalyen madem olmayacak, küçük bir yerde olsun. Sana nakil bedeli 5.000 lira, 7.000 lira, 10.000 lira gibi bir cüzi bir rakam söylese bir sürü esnaf eminim ki rahatlıkla dükkanını bir başka yere, bana şimdi işte atıyorum 40 metrekarelik yerin bir anlamı yok masa sandalye koyamadıktan sonra. <coughs> Pardon, 20 metrekarelik bir yere geçeyim, hem kiram düşsün deyip geçebilirsin. Hem de öyle cüzi bir şey ruhsat parası, nakil parası ödersin. Ama şimdi ben yan dükkanıma da geçsem dediğim gibi benim ruhsatım iptal oluyor. 1,5 sene evvel 640 lira ödediğim ruhsata 45.000 lira tekrardan sıfırdan ruhsat parası ödüyorum. Ne o?
Ödemiyorsun. Almıyoruz biz.
İşte almıyoruz tabii ki.
Yani o yüzden hareket etmiyoruz.
O yüzden bulunduğumuz yerde, evet, bulunduğumuz yerde kalmaya verdik.
Ödeyemeyiz. Yok yani saçma da bir şey şu anda. Yani şu anda geçiş dönemiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir süre sonra bilmiyorum düzelir diyor düşünüyorum.
Ya geçiş dönemi belli olmaz işte. Bu yani bunun bir garantisi yok. Yarın öbür gün adam diyebilir ki yok kardeşim kesinlikle masa sandalye koymayacaksın diyebilir.
Evet. Yok.
O yüzden biz şu anda dükkanda bazı değişiklikler yapmayı planlıyoruz.
Yani o işimizi kurtarır mı, kurtarmaz mı? Değiştirsek, büyük bir yere geçsek, kafe ruhsatı alsak onun maliyetleri ayrı bir dert. Yani şu anda çorba gibiyiz açıkçası. Kafamız bir çorba kazanı, böyle durmadan her gün yeni bir şeye uyanıyoruz. Yeni bir şey düşünüyoruz. Eski düşündüklerimiz bir anda çöpe gidiyor. Karman çorman bir haldeyiz. O yüzden video çekmek gibi bir şey aklımıza gelmiyordu, etmiyordu ama dedik en azından bir dertleşelim insanlarla, derdimizi paylaşalım.
Evet arkadaşlar merak ediyor.
Yani evet, ne oldu, ne gitti, ne yaptınız, ne ettiniz falan filan.
Yazanlar var. Instagram'dan olsun, YouTube'dan yazıyorsunuz. Canlarım benim, çok teşekkür ederiz.
Evet, yani durum şu anda muallakta açıkçası arkadaşlar.
Aynen.
Biz de tam ne yapacağımıza karar vermedik.
Evet arkadaşlar.
Karar vermediğimiz için de şunu yapıyoruz diyemiyoruz şu anda. Bakalım, Mart sonunda zaten yeni kira kontratı yenilememiz var. Mal sahibi ne kadar isteyecek? %100 zam mı isteyecek? %200 zam mı isteyecek? Ne olacak, ne gidecek? Ona göre biz de bir hal çaresine bakacağız, bir karar vereceğiz. Bakalım yani neticede Nisan'ın başına kadar şu anda herhangi bir harekette bulunmuyoruz. O zamana kadar belediye de belki bir inisiyatif ele alır, der ki arkadaşlar zaten şurada 2,5-3 ay bizim yaz sezonumuz. Koyun sandalyelerinizi, biz size bir şey söylemeyeceğiz. Bir şikayet bir daha tekrardan böyle bir şey olmadığı sürece biz göz yumacağız der belki. Belki demez.
Diye ümit ediyoruz.
İşte hani şu anda beklemedeyiz açıkçası.
Aynen. Aynen.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Dediğim gibi ben sırf ben olsam hani diyeceğim ki bana özel yapılan bir şey. 7 tane işletmeyiz benim gibi. İşte kapatacak olanlar var, değiştirecek olan var, iş şeklini değiştiren var, dükkanını taşıyan var, daha küçük dükkana geçecek olan var. Herkes şu anda bir muallakta böyle gidiyoruz. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun.
Evet, iş yapmak zor.
Yani
Gerçekten kafe, büfe, işte bu hizmet sektörü şu anda başka tarz iş yapanların da mesela emlakçılarda da aynı sorunlar varmış. Yani çok zor, çok zor.
tabii yani zamanında 2.000 lira, 3.000 lira emlak dükkanı açmak için ruhsat parası ödeniyordu.
Aynen.
Şu anda 50-60 bin liralardan bahsediyorlar.
Tabii, aynen. Onlarda da belli kısıtlamalar var.
İşte arkadaşım birisi erkek kuaförü açacaktı. Berber dükkanı açacaktı.
Aynen.
Ondan 65-70 bin lira ruhsat parası istenmiş.
Aynen, aynen.
Yani işte diyelim ki kafen var, 187,5'u verdin, kafe ruhsatını aldın. Bira da satmak istiyorsun mekanında mesela. Arkadaşlar bira vermek için 255 bin lira içki ruhsatından bahsediliyor. Yani rakamlar öyle bir rakam ki şehir merkezinde olursanız
Hadi gel birazcık yürüyelim. Senin sözünü kesiyorum ama al sodanı.
şehir merkezinde olursunuz.
Benim sodamı da al. Hadi gel yürüyelim birazcık.
Şehir merkezindeki sirkülasyondan faydalanırsınız.
Gel. Aynen.
O zaman dersiniz ki ya dükkana giren çıkan çok, sirkülasyonum çok. Bu parayı öderim. Onun karşılığında da o parayı tekrardan çıkartırım. Ama bizim yaşadığımız bölge zaten haritadan bakmaya kalksanız Yunan'a bayağı yakın bir bölgedeyiz.
Evet.
Karaburun'un Mordoğan mahallesi. Burada zaten yaz aşağı yukarı 2-2,5 ay. Yani işte Fethiye'deki, Çeşme'deki, Bodrum'daki gibi 3 ay, 3,5 ay, 4 aylara çıkmıyor. Burada 2 ay, 2,5 ay, bilemediniz 3 ay. Ondan sonra buranın yerel halkıyla baş başa kalıyorsunuz. Yerel halkın, yani hepimizin aynı şekilde olduğu gibi genelde emekli insanlar, belli bir yaşın üstündeki insanlar. Bizim yaptığımız iş fast food. Fast food olduğu için belirli yaşın üstündeki insanlar fast food'u pek tercih etmiyorlar. İşte sağlık açısından, işte kolesteroldü, şuydu buydu açısından. Genç nüfus genelde burada pek kalmıyor. Bak seyircimiz geldi bir tane. Bak.
Aa, ne yapıyorsun? Gelme.
Gelsin.
Sevsin.
Allah'ım. Bak şunun güzelliğine bak.
Anam, ne güzel. Dert etme diyor bu işleri diyor.
Evet.
Bu işlerin hepsi düzelecek diyor sana bak. Ah ah böyle arkadaşlar ya.
İşte yani,
Evet. İnşallah güzel olur her şey. Hepimiz için, bütün arkadaşlarımız için.
İnsanların bütçesi kısıtlı.
Evet.
Dolayısıyla hani fast food tarzı şeylerin rakamları biraz daha yüksek. Biz çünkü kaliteden ödün vermeden bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Hep kaliteli markalar, birinci sınıf malzemelerle çalışıyoruz. Birinci sınıf malzemelerle çalışınca haliyle ona göre de bir maliyet hesabı çıkıyor. O maliyet hesabı çıkınca da rakamları ister istemez bir tık işte bir lahmacunla bir çorbayla falan aynı fiyat olmuyor. İster istemez rakam biraz yüksek oluyor. Emekli insanların bütçesi de belli olduğu için haftanın kalkıp da 1-2 günü fast food yemiyorlar. Ayda bir gün, bilemedin 2 gün fast food yiyorlar. Öyle olunca dediğim gibi yazlıkçılar buradan gittiği zaman biz buradaki yaşayan insanlarla baş başa kalıyoruz. Onlarla da kalınca belirli bir satış düzeyinde oluyor yaptığın satışlar. Dolayısıyla hani sirkülasyonumuz çok yok. Evet, yazın yazlıkçılar geldiği zaman çok iyi ama 2-2,5 ay sonra işte senenin 9,5-10 ayı buradaki yaşayan insanlarla baş başayız. Öyle olunca da ne oluyor? İster istemez satışların rakamı düşüyor.
Şehirdeki gibi gel geç müşteri, işte ne bileyim bir üniversite olur, bir işte lise olur yakınında, genç nüfus çok olur, yaşayan genç nüfus, ofis çalışanları falan çok olur. Fast food gider. Ama bizim bölgemizde maalesef öyle bir seçenek olmadığı için belirli düzeyde satışımız var.
Ya fast food'un yanında başka şeyler de yapıyoruz.
Yani yapıyoruz ama neticede ana şeyimiz ama fast food.
Yani hani sağlıklı. Tabii, sağlıklı gıdalar da yapıyoruz yani.
Dolayısıyla
Sağlıksız da değil bu arada. Bunu da deyip durmayalım.
ya, ama genel kanı öyle ya, fast food sağlıksızdır.
Yanlış olmasın. Kanı öyle. Evet, şimdi fast food da şimdi fast food'un mesela hamburgerinin köftesi, işte içeriği o kadar farklı ki birbirinden. Senin yaptığın fast food hamburger, ev hamburgeri.
Ya sırf hamburgerle bitmiyor. İşte atıyorum patates kızartması.
Patates kızartması var falan filan.
Ne oluyor? Yağda kızartma işte sağlıksız.
Tabii. Ama şu anda bunu satan milyonlarca dükkan var Türkiye'de.
Otomatikman. İşte he, öyle işte ama işte bizim bölgemizde yaşayan nüfusun
Hı hı.
belli bir yaşın üstünde olmasından kaynaklı bu tarz işin şeyi sirkülasyonu çok olmuyor. Dolayısıyla bu satışları etkiliyor, maliyetini etkiliyor. Bizim de canımız işte dediğim gibi oturma yeri de kalkınca
Zaten o can noktası.
aynen öyle.
Yani o oturup da hani zaten oturup da bu tarz bir yemeği yiyen bir insan yarım saat oturuyor.
Mesela waffle yarım saat oturmuyor bile yani.
Yani gençler 15 dakikada yiyip kalkıyor.
Aynen öyle. İşte bir waffle yemek istiyor aileler.
Paket serviste her şeye biliyorsun. Paket servis yapıyorsun şu anda. Ama herkes pakette alıp bir yere götürüp yemek istemiyor. Sıcak tüketmek istiyor falan filan.
Aynen oldu. İşte diyorum ya waffle mesela. Sıcak sıcak çıktığı gibi oturup yemek istiyor. Ama oturma imkanı olmayınca ne oluyor? Almıyor insanlar. Çünkü ben yapıyorum, alacağım, eve götüreceğim, evde insanlar onu açacaklar, yiyecekler bilmem ne.
O zaman şu videomuzu şöyle kapatalım. Bence yeteri kadar da şu güzel sahilimizi de bir daha bir göstereyim. Bakın burası yazın tıklım tıklım oluyor.
Evet.
Kışın bütün her şey bize ait. Yürüyoruz. Ardıç ağaçlarımız. Onların altında oturup güneşlenmek büyük bir keyif arkadaşlar. Bulunduğumuz yer çok güzel. Çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Çok şanslıyız.
Evet, kesinlikle.
İstanbul'dan kaçıp burada gelip sen de birazcık beni çek hadi.
Ver.
<chuckles>
Çok konuştun dedi hanım bana.
<chuckles> Hadi birazcık da ben konuşayım.
Evet, yaşadığımız yer.
İstanbul'dan gelip hani burada böyle bir Alanda yaşamak, böyle doğayla baş başa her zaman bir eşofman altı bir tişörtle kendimizi attığımız sahilimiz burası. Evimize çok yakın. Yani tabii ki burada genç emekli olarak bu yaşta bir şeyler yapmak durumundaydık arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani emekli maaşlarınla, Uğur'la benim maaşımızla geçinmenin imkanı yoktu. Ben şöyle geleyim istersen, güneşe ters duralım. O yüzden çalışmak durumundayız. Çalışacağız. Bizim yapabileceğimiz hani bir iş bu işti. Biz bunu tercih ettik. Elimiz yatkın bu işe. Daha evvelden Uğur'un da biliyorsunuz zaten restoran tecrübeleri var. Ben evde kendi çapımda bir şeyler yapıyordum. Yani bize hitap etti. Biz bunu evet güzeldi, gayet de güzel de kendimizi tanıttık. Burada sevilen de bir esnaf olduk. Çok şükür. İyi ki. Biz de seviyoruz. Arkadaşlarımıza, etrafımızda da iyi anlaşan bir karı kocayız, insanız burası için. Yani sıkıntılar tabii ki her zaman olacak ama yani inşallah hallolmasını diliyorum. Yüzümüz biraz daha gülsün. Instagram videolarımızda arkadaşlar diyor yüzünü çok somurtuyorsun artık, işte seni gülerken görmek istiyoruz falan. Tabii böyle bir insanın içinden gelen bir şey oluyor. Gülüyorsun. İnşallah bunların da ben çözüleceğini düşünüyorum. Mutlu mutlu işimizi yapmaya devam edeceğiz. Yapacağımız başka bir iş yok. Yani şu an için bulunduğumuz noktayı korumaktan başka o ne gerektiriyorsa artık o şartlar koruyarak burada geçinmemizi sağlayan paramızı kazanmak durumundayız. Başka da bir çaremiz yok. Güzel bir pazar geçirdik bugün. Birazcık evimizi temizledik. Birazcık çıktık, yürüyüşlerimizi yaptık.
Evet. Bugün de hava maşallah çok güzel.
Aynen, harika. Bakmayın yani böyle kalın giyindiğimize.
Özellikle şu tabii biz motorla gezdiğimiz için rüzgar yemeyelim diye ister istemez böyle kalın giyiniyoruz.
Aynen, motordan dolayı. Aynen. Evet.
Hava gerçekten çok güzel.
Çok güzel. Gerçekten mis gibi. Yani şu anda hiç esmiyor da. Harika bir hava var. Pozitif enerjilerinizi bekliyorum. Güzel yazılarınızı, mesajlarınızı alıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Yani inşallah her şey bizim için de güzel olur. Hepimiz için güzel olur. Dualarınızı bekliyoruz. Mor Melek Kafe'nin yaşamasını istiyoruz. İnşallah çalışmalarımıza devam edeceğiz. Her şey güzel güzel devam etsin, gitsin. Herkese sevgiler gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın. Bay bay.